Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Türkiye'den gelen iki tane müşterimiz var arabada. İzlenim alacağız ve Yunanistan'la alakalı fikirlerini soracağız. Hanginiz başlıyor?
Burada iş yapılabilir, yaşanabilir. Tabii ne istediğinizle alakalı. Benim uzmanlık alanım, ben inşaat mühendisiyim. 25 senedir Türkiye'de müteahhitlik yapıyorum. Son zamanlara doğru, son 1,5-2 senedir Türkiye'deki pazar gitgide daralmaya başladı orta ölçekli firmalar için. Ama burada hala bir potansiyel var. Gelip görün. Ona göre kendi kararınızı kendiniz verin.
Siz ne yaptınız? Nasıl başladınız bu işe?
Yunanistan işine ilk bir arkadaşlar vasıtasıyla sizinle tanıştık. Buraya geldik. İlk önce bir vergi numaramızı aldık. Ondan sonra hesabımızı açtık. Sonra bütün şehri turlamaya başladık. Ben yaklaşık bir haftadır buradayım. Hemen hemen bütün ilçelere gitmeye çalıştım. Tabii ki bu konuda bir uzmanın görüşüne kesinlikle ihtiyacınız var. Size çok güzel görünen yerler aslında potansiyeli olmayan yerler olabilir. Türkiye gibi görmeyin. Daha çok, daha yeni keşfedilecek yerlere yatırım yapmanızı tavsiye ederim.
Müşterilerimize o aplikasyonu yüklettiriyoruz, Pitogatos, ve o anda bakıyorlar. Ben işimi sizin beni kontrol edebileceğiniz şekilde kurguladım. Birinci kurgumuz referans noktası. Bir referans noktası arıyoruz ki uzun süredir bu işi yaptığımız için bu referansı bulabilmek çok zor olmuyor. İkincisi, bu mülklere gittiğimiz zaman bu Spitogatos aplikasyonunu yüklüyoruz ve o anda o konumda 500 metre, 1 kilometre çapındaki bütün evlere bakarak gördüğümüz evin piyasa değerini, durumunu kıyaslama imkanımız olabiliyor. Üçüncüsü de Türkiye'de denge değerleme firmasıyla irtibata geçebilirsiniz. Denge burada seçeceğiniz, bulacağınız evi sizin adınıza parası karşılığında değerleyebilir. Hem siz rahat uyursunuz hem biz rahat uyuruz. Atina ile alakalı izlenimler nedir? Ön taraftan bilgi alayım ilk önce.
İstanbul'un 10-15 sene evvelki potansiyelini şu anda taşıyor. Sizinle alakalı zaten burada çalışabilecekleri çok fazla güvenilir, referans alabilecekleri çok fazla kişi olmadığı için burada özellikle ben her gelene sizinle oturup bir kahve içmesini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çalışsın çalışmasın en azından siz çünkü bilgi aktarma konusunda çok cömertsiniz.
Yok, biz open source çalışıyoruz.
Evet.
Hiç gönül rahatlığıyla gelip bir gezsinler. Yani gezmeden uzaktan evler ne kadar, işte portföyünüzü gönderin, burada bir tane ev var mı şeklinde. Bunlar sadece yüzeysel kalır. Gelip gezip görüp o anda spontan çıkan bir yere de yatırım yapabilirsiniz.
Denk gelebilir. Tabii ki.
Yani bu şey gibi değil, yani dondurma dükkanı gibi bir durum değil.
Değil.
Gayrimenkul gayet canlı. Gidip görüp yerin içine girip size oluşturduğu hissiyat, eğer bu bir yatırımsa veya bir para kazanmayı düşünüyorsanız sizde oluşturduğu hissiyat çok önemli yerin. Bu konuda da Costa size yardımcı olacağına eminim.
Bölgeler arasında beğendiğiniz, en çok beğendiğiniz böyle semt hangisi? Ben ayırıyorum. Oturmak için farklı, yani yatırım için farklı, alım satım için farklı, alıp renove edip satmak için farklı. Yani bir sürü farklı segment var bizim işimizde. Semtler olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben açıkçası yani oturmak için bize biraz daha uygun, eğer öyle bir niyetle gelenler varsa Nea
Nazgeli doğru.
Smyrna'yı beğendim.
Çok güzel.
Oturulabilir, çok keyifli olabilir.
Çok keyifli. Yaz kış çok keyifli.
Bir de yaz kış çok keyifli. Bir de
Argyropoli, Elliniko.
o Elliniko bölgesi, orada da hakikaten oturulabilir. Orası biraz daha sakin bir alan. Güzel, evler de güzel. Ha, yatırım için açıkçası yani daha her taraf olabilir.
Her taraf olabilir.
Daha ufak yerler, renove edilebilecek yerler, için tadilat yapılabilecek yerler. Açıkçası büyük potansiyel var.
Şimdi burası Kalithea bölgesi. Kalithea'yı ben videolarımda göstermiştim. Kalithea çok ticari, çok yoğun. Hatta bazı rivayetlere göre Avrupa'nın en yoğun, yoğunluğu en yüksek olan semtlerinden bir tanesi. Burada iki tane üniversite var. Ulaşım trenle yapılıyor. Metro istasyonuna bağlantısı var. Ve arka tarafta güneyde denize, kuzeyde de Kukaki bölgesine komşu bir semt. Burada çok kolay kiralama yapılabilir. Fiyatlar henüz düzgün. Bana göre düzgün şu demek, şişmedi, alım satım yapılabilir. Aldığın şeyle verdiğin paranın karşılığında dürüst bir orantı var demek benim için uygun. Burası da Fiseos en ticari caddelerinden bir tanesi. Biz bu son dönem gerçekten bayağı bir mülk sattık Kalithea'da. Kalithea bu dönemde şey olur ya, arsa alırsın durur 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 3 katı olur. Kalithea şu anda o kıvama geldi. Yani pat diye bir 1200'den 1600 euro metrekaresine çıkacak bir yer. Bence Kalithea'nın şu anda zamanı geldi. Bunun dışında insanlara dikkat etmeleri konusunda önerileriniz varsa bunları da alalım. Çünkü bu videoların amacı insanların bilgilenmesi ve bu bilgiden para kaybetmeyecekleri şekilde bir pozisyona girmeleri, bir ön çalışma yapmaları varsa dinleyebilirim. Zaten videolarımız spontane yapılıyor. Hiç kimseye ne söyleyeceklerini söylemiyorum.
Evet. Yani açıkçası eğer İstanbul'da, Türkiye'de iş yapıyorsanız burası oraya göre biraz yavaş ama nasıl diyeyim, daha potansiyeli daha fazla görüyorum ben şu anda. Dikkat etmeleri gereken benim gördüğüm kadarıyla <laughs> tekrar aynı şeye geri döneceğim. Türkiye'de iş yapan bir insanın burada daha az dikkatli olması bile <laughs> yeterli olacaktır yani.